Kıymetli gençler merhaba. Sorumuz özdeş XYZ lambalarıyla şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. Buna göre lambaların parlaklıkları IX, IY, IZ büyüklük ilişkisi nedir şeklinde soruluyor. Lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı. Güç V çarpı I, I kare çarpı R veya V kare bölü R yardımıyla bulunabilir. Burada ikincisini yani I kare R'yi tercih edeceğim. Çünkü burada akım paylaşımı daha kolay. Bakın burası ana kol. Ana koldaki akımı paralel kollara paylaştırırken akımlarla dirençler ters orantılı. Burada R direnci, burada 2R direnci olduğu için alt taraftan I akımı geçerse üst taraftan 2 akım geçecek. Ana koldan da 3I akımı geçecek. Dirençler özdeş olduğu için, lambalar özdeş olduğu için dirençler aynı. Akımlarıyla parlaklıkları doğru orantılı olacak. O zaman X'in akımı en fazla olduğu için X'in parlaklığı en büyük. Sonra Y'nin akımı IY, en küçük de IZ şeklinde arkadaşlar Z'nin parlaklığı olur. X, Y, Z şeklinde cevap A seçeneği doğrudur. Özdeş lambalarla ve iç direnci önemsiz özdeş üreteçlerle kurulan elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre X, Y, Z lambaların parlaklıkları arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı. Gücü V çarpı I ile, I kare çarpı R ile veya V kare bölü R yardımıyla bulabiliyoruz. Burada yine üçüncüsünü tercih edeceğim. Bakın buradaki üreteçlerimiz özdeş. O zaman buna E dediğimizde veya V diyelim üreticinin gerilimlerine. V, V dediğimizde iki tane V'miz seri ve düz olduğu için 2V oldu. O halde 2V'yi paylaştırıyorum. Özdeş oldukları için 3'e bölüyorum. 2V bölü 3, 2V bölü 3, 2V bölü 3 şeklinde paylaştırdım. X'in kullandığı 2V bölü 3. O zaman burası VV ise yine toplamı V olmuş oluyor paralel olduğundan dolayı. Bunlar da VV gerilimini kullanıyor. Burada bakın artı eksi eksi artı olduğu için bunlar seri ve ters. Bir tane V kaldı. Bu da tek başına V'yi kullanmış oluyor. O halde arkadaşlar Y ile Z V'yi kullanmış. X ile ise 2V bölü 3'ü kullandığı için Z ve Y'nin parlaklıkları eşit. IY eşittir IZ. X'in kullandığı gerilim daha küçük olduğu için X'in parlaklığı en azdır. Y ve Z'ye eşit. X'in parlaklığı en az. Hangisinde var? E seçeneğinde bu mevcut arkadaşlar. Cevap E olmalı diyeceğiz. Özdeş KLMNP lambalarından oluşturulmuş elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi şekildeki devreye baktığımızda arkadaşlar karışık gibi gözüküyor. Hemen kavşak kuralıyla bunu açalım. Burası artı ise buraya artı dedim. Buraya artı dedim. Burası eksi ise eksi oldu. Buraya da A kavşağı demiş oldum. O halde artı A eksi arasına lambaları yerleştiriyorum. Artıdan A'ya, artıdan A'ya iki tane L ve M lambası var. L ve M lambası artı A arasında olmuş.
Sonra A'dan eksiye bir tane N lambası söz konusu. Burada N var. Yine A'dan artıdan eksiye bir de K lambamız var burada. Burada da artıdan eksiye P lambamız var. Bakın K'da P'de artı eksi arasına bağlanmış. K'yı da P'yi de artı eksi arasına bu şekilde yerleştiriyorum. K ve P. Şimdi üreticimizi de buraya bağladığımızda lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılıydı. Ve gücü biz nasıl buluyorduk? V çarpı I ile veya I kare çarpı R ile veya V kare bölü R yardımıyla buluyorduk. Yine üçüncüsünü kullanacağım. Yani gerilim paylaştırmayı kullanacağım. Şimdi gerilimi paylaştıralım. Bu V ise bu tek başına V'yi, bu tek başına V'yi kullanıyor. Bunlar ise paylaşarak kullanmış oluyorlar. R, R dediğimde veya buradan I akımı geçerse buradan I akımı geçecek. Buradan 2 akımı geçecek. Bu ikilik bir gerilim kullanırsa L ve M tek bir gerilim kullanıyor. O zaman ikisi birlikte arkadaşlar üçlük gerilime ihtiyacı olduğu için burası V olduğundan dolayı 3'e bölüyorum. V bölü 3, V bölü 3. Burası da 2V bölü 3 gerilimini kullanmış oldu. Şimdi yorumlara başlayalım. K ve P lambaların parlaklıkları eşittir. Evet, aynı gerilimi kullandıkları için parlaklıkları eşit. L ve M lambaların parlaklıkları eşittir. Evet, onlar da aynı gerilimi kullandığı için eşit. L ve N parlaklıkları eşittir demiş. L ile N'nin parlaklıkları eşit değil. Onun için cevap 1 ve 2, B seçeneği doğrudur. İç direnci önemsiz piller, K lambası ideal ampermetre, ideal voltmetre ile oluşturulan elektrik devresi şekil 1'deki gibi olup anahtar kapatıldığında K lambası yanıyor. Bu devreye K lambası ile özdeş L lambası şekil 2'deki gibi eklenip anahtar kapatıldığında her iki lambanın da yandığı gözlemleniyor. Buna göre devreye L lambası eklendiğinde ilk durumuna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi birinci devreye bakalım arkadaşlar. İki tane pilimiz var. Hop, buradaki lambanın üzerinden geçiyor. Ampermetre bağlanmış ve devre tamamlanmış. Yani sadece K lambası devremizde ve iki tane pilimiz var. Tabii bunlar seri bağlandığı için toplam bir gerilimi var diyelim. Burada da zaten aynı oluyor. Herhangi bir şey değişmiyor. Sadece K lambasına bağlı bir üreteç ve ampermetre, voltmetreden oluşan bir yapı var. Voltmetremiz K lambasının uçları arasına bağlanmış. Ampermetremiz de ana kolda. Şimdi ikinci devreye geçtiğimizde bakın ne oluyor? K'nın yerine seri bir tane daha direnç bağlamış, lamba bağlamışız. Yani K'nın yanına L lambası bağlıyoruz. Yine üretecimiz kullanılıyor bu şekilde, aynı gerilime sahip. Şimdi o zaman gerilimleri paylaştırma mantığından yola çıkarsak arkadaşlar, V ise bu tek başına V'yi kullanırken şimdi ne yapacaklar? Paylaşacaklar. Bu şekilde olacak. Peki buna göre K lambasının parlaklığı azalır mı? Evet, lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı olduğu için gücü de V kare bölü R'den yararlandığımızda lambanın direnci değişmeden gerilimi azalırsa parlaklığı azalır, doğru. Voltmetrenin gösterdiği değer değişmez. Şimdi voltmetremiz başlangıçta K'nın uçları arasına, ikinci durumda da K'nın uçları arasına bağlanmış.
K'nın uçları arasındaki gerilim azaldığı için voltmetrenin gösterdiği değerin azalması lazım. 2 yanlış. Ampermetrenin gösterdiği değer yarıya iner. Ampermetre akımı ölçüyor. Birinci devreye baktığımızda V eşittir I çarpı 1R'lik direnç varken ikinci durumda V eşittir I2 çarpı 2R'lik direncimiz olduğu için ana koldaki akım ne yaptı arkadaşlar? Yarıya inmiş oldu. Yani I1'e ben V bölü R dediğimde I2 akımı da V bölü 2R olmuş oluyor. Yani akımın dikkat ederseniz yarıya indiğini görüyoruz. Yani azaldığını görüyoruz. Yarıya iner demiş, doğru. Cevap 1 ve 3, yani C seçeneğimiz doğrudur diyeceğiz. İç dirençler önemsiz, özdeş üreteçler ve özdeş KLMN lambalarıyla oluşturulmuş devre şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi devreye baktığımızda arkadaşlar devre karmaşık bir şekle sahip. Şimdi bunu potansiyel farktan yararlanıp çözmeye çalışacağım. Nokta potansiyeli dediğimiz bir olay var. Şimdi bakın herhangi bir yerin potansiyeline 0 demek istiyorum. Bakın buraya 0 dedim. Hop. Bu ne yaptı? Özdeş oldukları için eksi kutuptan artı kutba V kadar potansiyelini artırıyor. O zaman bu noktanın nokta potansiyeli 0 ise buraya V demiş oluyorum arkadaşlar. V kadar arttırdığı için. Yine buraya da V diyorum. Yine bakın aynı nokta olduğu için, yani herhangi bir elektrikli alet bağlanmadığı için buranın da nokta potansiyeline V dedim. Sonra arkadaşlar bu V kadar artırıp burası V oluyorsa demek ki buranın da nokta potansiyeli 0 olmuş oluyor. Şimdi diğer taraftan gidiyorum. 0 iken burası V kadar artırınca şu noktanın nokta potansiyeli V, bu da V kadar artırdığı için nokta potansiyeli 2V olmuş oldu. Şimdi artık bundan sonra şöyle yapıyorum. Bakın K'nın uçları arasındaki potansiyel farka bakıyorum. Bu tarafı 2V, diğer tarafı V olduğu için bu V'lik bir potansiyel harcamış. M'ye baktığımızda bir ucu 2V, diğer ucu V olduğu için bu da V'lik bir potansiyel harcamış. L'ye bakın iki ucu da 0 olduğu için herhangi bir gerilim harcamıyor. O zaman çalışmıyor, yanmıyor yani. Bu da 0 ile V arasında olduğu için V'lik bir potansiyel fark harcamış. O halde arkadaşlar L lambası yanmaz, doğru. K ve M lambaların parlaklıkları eşittir. K'da V gerilimini, M'de V gerilimini kullanıyor. Çünkü lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılıydı. Gücü de V kare bölü R'den düşünürsek direnci değişmez. Dirençleri aynı çünkü. Gerilimleri aynı olanların parlaklıkları da aynıdır. 2 de doğru. M lambasının parlaklığı N'nin ikisinden fazladır. M, V gerilimini, N de V gerilimini kullandığı için parlaklıkları eşit olacak. Burada fazladır dediği için yanlış. Cevap 1 ve 2, yani D seçeneğimiz doğrudur. K'nın KLM lambalarıyla kullanacak şekildeki elektrik devresinde X, Y, Z bölümlerine ideal ampermetre, ideal voltmetre veya direnç bağlayarak devredeki 3 lambanın da yanmasını istiyor. Buna göre K'nın tüm lambaların ışık vermesini sağlamak için X, Y, Z bölgelerine bağlayacak devre elemanları 1, 2, 3 ile verilenlerden hangileri olabilir şeklinde sorulmuş.
Şimdi devrenin ilk önce bir akım döngüsüne bakalım. Üreticinin artı kutbundan çıkan akım K'nın üzerinden geçecek, X'in üzerinden geçecek, L ve M'nin üzerinden geçip devreyi tamamlayacak. O halde bakın X ana kolda olduğundan dolayı kesinlikle X'in olduğu yerde voltmetre olmaması lazım. Neden? Voltmetre üzerinden akım geçirmez. İç direnci sonsuz kabul edilir. Onun için voltmetre olmayacak. Zaten voltmetre hiç yazmamışlar. Voltmetre olmayacağı için diğerleri olabilir. Şimdi geçelim Y'ye. Y'yi eğer bir ampermetre olarak düşünürsek akım buraya geldikten sonra bakın ampermetre iç direnci 0 kabul edildiği için üzerinden akım geçiriyor. O zaman akım buradan gelip bakın dirençsiz bir yolla bu noktaya ampermetre sayesinde ulaşır ve L ve M'yi kısa devre yapar. O zaman kesinlikle Y'nin olduğu yere ampermetre koymamamız lazım. Yani voltmetre olabilir. Z'ye baktığımızda yine Z'nin olduğu yere ampermetre koyarsak akım buraya geldikten sonra ampermetrenin üzerinden geçip buradaki M'yi kısa devre yapabilir. O zaman demek ki bütün lambaların ışık vermesini istiyorsak Z'de ampermetre olmamalı. Z ampermetre olmamalı. Voltmetre ve direnç olabilir. Dirençli olabilir. Onun için de arkadaşlar bakın buradaki zaten iki şıkkı elemiş olduk. Yalnız bir, yani A seçeneğimiz burada doğru cevabı bize gösterir. Özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz üreteçlerle oluşturulmuş şekildeki devrede A anahtarı kapalıdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi devreye baktığımızda arkadaşlar devre biraz karışık gözüküyor. Hemen kavşak kuralıyla burayı açıyorum. Buraya artı dediğimde buraya eksi dersem buraya da eksi kavşak, burası da eksi kavşak, burası da eksi kavşak olduğu için eksi eksi arasında kaldığı için N ışık vermez. Peki artı eksi artı eksi artı eksi arasına bağlandığı için diğer lambalar hep artı eksi arasına bağlanmış. O zaman buraya artı buraya eksi dersem artı eksi arasında 3 tane lambamız olmuş oluyor. Birinci lambamız K, 2L, 3 de M. O zaman bunları şöyle tek tek ilk durumu göstermek adına çiziyorum. K, L, M ve bunu da gidip üretece bağlayalım. Şimdi devrenin başlangıcı bu. Buna göre 1. K, L, M lambaların parlaklıkları eşittir. Doğru. A anahtarı açılırsa N lambası yanar. Şimdi A anahtarını açtığımızda arkadaşlar o zaman olayı tekrar şöyle baştan yapmamız gerekecek. Anahtarı açtığımız anda buradan herhangi bir akım geçmeyeceği için burayı kapatıyorum. Şimdi üreticinin artı kutbunu düşündüğümde arkadaşlar artı kutbundan çıkan akım bakın buradan gidebilir şöyle buraya varabilir. Yine artı eksi kavşaklarla yapayım ben. Artı burası, eksi burası olmuş oluyor. Burası da başka bir kavşak mı? Evet, buraya da A kavşağı dediğimde bakın artıdan artıdan eksiye giderken artı A eksi şeklinde artıdan A'ya bakın burada L ve M var. Artıdan A'ya, artıdan A'ya iki farklı yolla bağlandığı için paralel bunlar. L ve M var dedik. Sonra A'dan eksiye N var.
Yine artıdan eksiye K var. Artıdan eksiye K var. Yani bütün lambalarımız gördüğünüz gibi ışık verecek. 2 o zaman doğru. A anahtarı açılırsa N lambası yanar bilgisi doğru. A anahtarı açılırsa K lambasının parlaklığı değişmez demiş. Şimdi lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı. Gücü de V kare bölü R'den yararlanıp bulmak istediğimizde arkadaşlar R'si değişmiyor. O zaman V'sine bakacağız. Bakın burası V iken paralel olduğu için V gerilimi kullanıyor K. Hepsi V gerilimi kullanıyor. İkinci devrede yine direkt üreticinin uçları arasına bağlandığı için yine V gerilimini kullanıyor. Yani K'nın kullandığı gerilim ve direnci değişmediğinden dolayı gücü dolayısıyla parlaklığı da değişmemiş olacak. O halde hepsi 1, 2, 3 doğrudur diyeceğiz. Özdeş KLM lambaları iç direnci önemsiz üreteçte kurulmuş şekil 1'deki devrede S1, S2 anahtarları açık, S3, S4, S5 anahtarları kapalıdır. Devrede meydana getirilen değişiklik sonucunda lambaların parlaklıklarının değişimini gösteren sütun grafikleri şekil 2'deki gibidir. Buna göre devrede meydana getirilen değişiklik aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Bakın grafikleri birleşik çizmiş. Sonra buradan kesikli çizgilerle birinci grafikle ikinci grafik arasında bir ilişki kurmamızı sağlamış. Bakın M'nin parlaklığında herhangi bir değişme olmuyor. K'nın parlaklığı azalıyor. L'nin parlaklığı da artıyor. O zaman sırayla yazalım şuraya. K, L, M şeklinde yazıyorum. Ve K'nın parlaklığının azaldığını, L'nin parlaklığının ikinci duruma geldiğinde arttığını, M'nin parlaklığının ise değişmediğini gözlemleyeceğiz. O halde arkadaşlar bir akım döngüsüne bakalım. Üreticinin artı kutbundan çıkan akım buraya geldikten sonra iki alternatif yol var. İkisinden de gidecek. Buradan gidip şöyle paylaşacak. Buraya geldiğinde yine M'nin üzerinden geçip devreyi bu şekilde tamamlamış olacak. Şimdi yine lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı ve gerilimlerini kullanacağım. Burası V gerilimi ise bu tek başına V'yi kullanıyor. Burası RR diyelim. R bölü 2 oldu. Burası 1 gerilim kullanırsa burası 2 gerilim kullanacağı için buraya V bölü 3, V bölü 3, buraya da 2V bölü 3 demiş oldum. Şimdi gördüğünüz gibi M'nin parlaklığı en fazla, sonra K'nın, sonra L'nin. Bakın MKL'ye uygun bir şekilde bir durumla karşılaştık. Zaten devreyi kendi verdiği için zaten bu şekilde olmalıydı. Şimdi anahtarlarda hangi işlemi yapmamız gerektiği bizden isteniyor. Bir kere S1 anahtarını kesinlikle arkadaşlar kapatmamamız lazım. Neden? Çünkü S1 anahtarı buradaki K lambasını kısa devre yapar. K lambası bakın sönüyor mu? Sönmüyor. Parlaklığı azalıyor ama sönmüyor. Onun için de S1 anahtarını kesinlikle kapatmayacağız arkadaşlar. S1 anahtarını kapatmak olmaz. Bunu yapmamalıyız. S2 anahtarını da kapatmamalıyız. Niye? S2 anahtarını kapattığımız akım buraya geldikten sonra bakın şuradaki iki lamba ve direnci ne yapar? Kısa devre yapar. O zaman S2'yi de kesinlikle kapatmayacağız. Bunu yapmamalıyız.
Gelelim S3 anahtarını da kapatmamalıyız. Niye? S3'ü açmamalıyız. S3'ü açarsanız buradan akım geçmez, lamba yanmaz. Lambanın söndüğü hiçbir durum yok arkadaşlar. Hiçbir lamba sönmüyor. Sadece parlaklığı azalıyor veya artıyor. Onun için S3'ü açma işleminde kesinlikle yapmamamız lazım. Sonra S5'i açarsak ne olur? M lambası söner. Yani buradan akım geçmez. Kesinlikle S5'i de açmamamız lazım. O zaman burada S4 anahtarını açmak şeklinde bir ifade kalıyor. S4 anahtarını açtığımız arkadaşlar ne oluyor? Alttaki direnci yok etmiş oluyorsunuz. V'yi bunlar V bölü 2, V bölü 2 şeklinde kullanmış oluyor. V bölü 2'ye düştüğü için K'nın parlaklığı azalıyor. L V bölü 2'ye çıktığı için artıyor ve M de değişmemiş oluyor. Yani burada istenileni bu şekilde sağlamış olduk. Cevap D seçeneği olmalı.